Nisan, sana bir sürprizim var. Bak. Ne aldık sana? Play-Doh oyun hamuru aldık. Hadi gel açalım bakalım.
Ama buradan açıyorum.
Evet, nereden açılıyormuş onlar?
Buradan.
Evet, aç bakalım hadi. Yardım edeyim mi sana? Şöyle yırtalım. İşte mavi çıktı. Mavi oyun hamuru. <laughs> Bir daha açalım.
Bir daha açalım.
Sarı çıktı. Sarı oyun hamuru. Bir daha açalım.
Bir daha.
Yeşil oyun hamuru. Ve kırmızı oyun hamuru. Çok güzel, 4 tane yeni oyun hamuru oldu. Baksana Nisan, üstlerinde de. Bak böyle kalıplar var. Bunda ördek var. Bunda ne varmış böyle? Kuş mu ne bu? Bunu anlamadım acaba. Bu kuş galiba. Yalnız ters mi tutuyoruz acaba? Neyse. Bu neymiş? Ha bu da bak balıkmış. Yunus balığı. Bu neymiş? Bunu zaten bakmıştık. Bu yeşil. Helikopter varmış. Değil mi Nisan?
Benim oyuncağım bir tane.
Evet, senin bir sürü oyuncakların var orada. Bak burada da ayıcık yapımını gösteriyor Nisan. Böyle ayıcıklar yapacağız seninle. Çok güzel değil mi Nisan?
Bir tane benim oyuncağım var bir tane.
<laughs> Evet, bir tane de senin orada oyuncağın var. Hadi bakalım. Yeni oyun hamurların hayırlı olsun Nisan. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz. Bu oyun hamurlarıyla bir sürü şeyler yapacağız Nisan'la, değil mi Nisan? Bay bay.